Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siz videoyu izlemeden şöyle birkaç saat önce açılış videosu çekiyorum. Önceki videoda size söyledim mi bilmiyorum. Kız kardeşim ve annem geldi. Aslında annem tek gelecekti ama kız kardeşim de geldi. Bu videonun içeriğinde zaten kız kardeşim ve annem için e, iftar hazırlığı yapıyorum. Dedik ki yol yorgunu geliyorlar, ben yapayım zaten. Alıştım artık Asaf'la birlikte yemek yapmaya ya da <laughs> yapamamaya bazı şeyleri. Çok şükür annem, kardeşim yabancı olmadıkları için benim eksiğimi, hatamı görmezden gelebiliyorlar. Ya da ben bir tık daha rahat olabiliyorum. Menüde yayla çorbası, ilk defa ve hiçbir yerde görmediğim mantarlı bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Sonucunu size videonun sonunda söyleyeceğim. Ve benim yaparken çok zevkle <laughs> yaptığım ve zevkle yediğim yoğurtlu patates salatası yaptım. Hatta şimdi ben bu videoyu çekeyim dedim. Hemen annemlere gideceğim. Kız kardeşimle birlikte bir dışarı çıkabiliriz. Asaf için ufak bir alışveriş yapabiliriz. Bilmiyoruz ya da gezmek amaçlı da gidebiliriz. Siz videoyla baş başa bırakıyorum. Evet, Asaf'ın bugünkü ek gıdasına başlıyoruz. Şu elimde bir but vardı. Bunu ikiye böldüm ki çabuk pişsin. Çünkü sebzelerim de var. Size sebzeleri de göstereyim. Böyle içeriği zengin bir e, su hazırlamak istiyorum. Asaf'a tavuklu şehriye çorbası yapacağım ama suyu da böyle e, vitaminli olsun istedim. Sarımsak, pırasa, kereviz, havuç, soğan. Bunlar benim elimde var. Gidip özellikle almadım. Zaten Asaf için almıştım bunları. Normalde ben kere, e, pırasayı bir iki kere almıştım. Kerevizi hiç almadım kendi evime. Şimdi bunları da ekleyeceğim. Şöyle ekleyelim. Güzelce pişsin. Düdüklüye atacağım bu arada. Şu düdüklümü, düdüklümü açtım, bekliyorum. Ve arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Hemen parçalanıyor. Suyumuz pişti. Şimdi çorbasını yapalım bakalım. Şöyle minnacık bir tereyağı koydum. Hızlı olmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle suyumu ekledim. Bir de tel şehriye ekliyorum. Şöyle bakın, e, tavuklarımı çok minik minik didikledim. Şöyle tavuklarımı da ekliyorum. Arkadaşlar bayağı oldukça pişti. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi nane de ekledim. Bakın kıvamı bu şekilde oldu. Biraz daha pişecek. Şöyle ben süzgeç yardımıyla koymuştum. Mesela şu içindeki havuçları falan buraya ekleyeceğim. Şöyle. Evet, bakın arkadaşlar çorbamız pişti. Şöyle size kıvamını göstereyim. İnşallah Asaf da beğenir. Oruçlu olduğum için hiç tadını da bilmiyorum, beğenir mi beğenmez mi. Bakalım biraz soğusun, yedireceğim.
Arkadaşlar ben vermeye başladım. Güzel mi? Lezzetli mi? Tatlı mı? Şeker mi? Hangisi? Şu önlükle bir barışamadık. Etrafı da çok batırıyor. Asaf. Şimdi arkadaşlar şöyle mutfağa geldim. Bakın buranın üstü eski videolardan hatırlarsanız kettle, işte air fry, tost makinesi, kahve yapma makinesi hepsi buranın üstündeydi. Şöyle tozu size yakından göstereyim. İşte ekmek koya koya, üstüne bazı şeyleri koya koya bayağı bir tozlanmış. Buradaki eşyaları da tezgahın üzerine koydum ki rahatça burayı temizleyeyim. Şimdi ilk olarak bir şurayı temizleyelim. Biraz yağ çöz sıktım. Şöyle biraz da şu sarı güçten sıkacağım. Sabunladım. Şimdi hemen siliyorum. Şimdi üzeri tertemiz oldu. Kuruladım bu arada. Üzerine hemen yerleştiriyorum. Asaf Bey de bana burada eşlik ediyor. Arkadaşlar ocağımın sağ tarafındaki yer oldukça dağılmış ve yağlanmıştı. Burayı da sildim. Şöyle kepçeliğimi buraya getirdim. Şu tahtanın üstüne yağlarımı koyuyorum. De nar ekşisini de şöyle buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada çorba olur, tatlı olur. Yani az kullanacağım unu yukarı koyuyorum. Küp şekerim burada. Pirinci de sık kullanıyorum. Pirinç pilavı sık yapıyorum. Onu da buraya koydum. Aşağıda da yer yok bu arada. Şu boşluğa toz şekerinin kavanozunu yıkadım. O şimdi bulaşık makinesinde. Çay en çok sık kullandığımız. Salça kutusunu görenler, beni çok eskiden takip edenler biliyorlar benim böyle salça kutularını değerlendirdiğimi. Diyeceksiniz ki Kübra hiç bu oraya olmamış. Biliyorum olmadığını ama işimi görüyor. Rahat, böyle geniş. Herhangi bir zararı yok bana. O yüzden bir sakınca görmüyorum ben. Sadece işte dediğim gibi buraya şeker gelecek. Böyle bulaşık makinesini boşaltıyorum. Alt kat bitti. Üst kata geçtim şimdi. Hemen şimdi üst katı da yerleştiriyorum. Evet, şöyle ilk olarak mantarlarımı yıkayacağım. Yıkama işlemi tamam. Şimdi doğrayacağım. Çok küçük doğramayacağım. Çünkü pilavın içinde kayboluyor çok küçük doğrayınca. Biraz böyle ağza gelsin istiyorum. Evet, şöyle bakın büyüklüklerini size göstereyim. Şu büyüklükte doğradım. Sadece şu sap kısımlarını biraz daha küçük doğradım. Çünkü bunlar bana biraz tatsız geliyor. Ve ağza da çok gelmesine gerek yok. Şurada da minik bir soğanım var. Yarım soğan doğrayacağım. Normalde koymasam da olur ama koymak istedim. Çaydanlığa suyumu koydum. Şimdi tavamın altını yakıyorum. Sıvı yağımı ekleyeceğim.
Soğanları sonra kavuracağım. Mantarlarım pişerken şöyle şu kadar domates doğrayacağım. Evet, soğanımızı da ekleyelim. Ocağım o kadar kirli ki şu yemekleri pişirince ilk işim ocağı temizlemek olacak. Akşama kalmasın. Eğer vaktim kalırsa şimdi temizlerim. Soğanlarımı çok öldürmeden domatesimi de ekliyorum. O kısmı size gösteremedim. Sarımsak da koydum arkadaşlar. Bakın şöyle şuralarda belli oluyor. Bir diş koydum. Bir çay kaşığı kadar pul biber koydum. Bu nasıl pilav demeyin arkadaşlar. Bizim e, trit diye bir pilavımız var. Onun mantığında biraz gitmeye çalışıyorum. Ona da mesela sarımsak ve pul biber koyuluyor. Yani pilava bunlar olur mu? Bakacağız, göreceğiz, tadını söyleyeceğiz size. Şöyle bir bardak koyuyorum. Biz yıkamadan koyuyoruz. Bunu önceki videolarda da hep söylemiştik. Şöyle bir buçuk bardak, yarım bardak daha ekledim. O kısma video çekmemiş. Ee, az yapmaya çalışıyorum çünkü yarın büyük bir ihtimalle bende olmayacağız. Annemde olacağız. Yemekler kalmamış olur. Ee, renk vermek için salça da koyabilirsiniz bu arada. İsterseniz biber de koyabilirsiniz ama ben biberi sevmediğim için koymadım. Oruçluyuz. İnşallah tuzunu güzel ayarlayabilirim. Şimdi suyunu ekleyelim. Göz kararı ekliyorum. Ve kapağını kapatalım. Arkadaşlar kayınvalidem gitmeden önce benim balkonumda saksılara soğan dikmişti. Bakın taptaze, çok güzel duruyor. Şimdi çok az bir patates salatası yapacağım. Yoğurtlu, güzel oluyor. Her şeyden yani böyle birkaç çeşit yapacağım. Az az yapacağım. Çünkü iftarda çok yiyemiyoruz. Şimdi şu yeşil soğanları yıkayayım, patatesleri yıkayayım, doğrayayım, haşlayayım. Soyma, yıkama işlemi tamamdır. Şimdi doğramaya geçiyorum. Patatesler doğrandı. Ee, şurada kalan patatesleri de sahur için uzun uzun doğrayacağım. Suda bekleteceğim. Direkt sahurda kızartırım. Arkadaşlar tuz da ekledim. Ben bu aşamada tuzunu ekliyorum ki patateslerin içine tuz e, böyle işlesin. Diğer türlü böyle çok sonradan geliyor tadı bana. Soğanlar tamam. Turşular da karışıma eklensin. Yoğurdumu ekledim. Sarımsağımı rendeledim. Şimdi tuzunu da ekleyeceğim. Patatesde tuz var. O yüzden dikkatli dökmem de gerekiyor. Biraz daha koyarsam tamamdır inşallah. Tuzsuz olsa bile sonradan tuz dökeriz. Unuttum aslında, ben normalde e, önce yoğurdu, yoğurtlu sarımsağı hazırlıyorum. Ondan sonra diğer sebzeleri ekliyorum.
Evet, patatesimi de ekledim. Aşağıda yoğurtlu karışım biraz gözüküyor. İnşallah yerim çok küçük gelmez. Gerçekten çok güzel bir yemek oluyor arkadaşlar. Yeşil soğanı mutlaka deneyin. Zaten bence bunu güzel yapan şey yeşil soğan. Vallahi buna, bu salataya ben bayılıyorum. Çok güzel oldu. Bunu şimdi kenara alacağım. Arkadaşlar şöyle eltim e, sos ve turşu vermişti. Onu da sofraya koydum. Şöyle hemen çatal kaşığımı da götürüyorum. Evet, kaseleri getirdim. Sularımızı dolduruyorum. Az koyacağım çünkü içecek de aldık.
Hayır.
Kendime biraz fazla koyacağım.
Isırırım bak. Sana ısırmalısın. Sen ısırmayacaksın. Bana.
Şöyle patatesleri ışıktan çok net belli olmuyor. E, tabaklara koydum. Arkadaşlar bu arada annem ve kız kardeşim geldiler. Annem şöyle Bolu'dan kardeşime tabii yapmış. Buraya da getirmiş. Lahana sarması yapmış. Şimdi bunu da sofraya koyacağım. Arkadaşlar bakın şöyle güzel güzel soslu soslu duruyor. Şuraya koymaya başladım. Bunu da ısıtacağım. Arkadaşlar kız kardeşim çorbaları koymaya başladı. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Ben yine hazırlıksızım tabii ki de her zamanki gibi.
<laughs>
Hazırlandığım halime denk gelmiyor. Şöyle makyajlı, süslü, püslü.
Anneciğim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Yolculuğunuz nasıldı?
İyi de iyi geçti. Biraz geç kaldık ama.
Sen uzun zamandır otobüs yolculuğu yapmıyordun.
Aynen. Belki on beş sene oluyor.
Evet.
Sen de bizi çağırdın, böyle kolay oldu. Geldik hazıra konduk. <laughs>
Olur mu anneciğim? Hep ben zaten size geliyorum. Evet, ezanımız da okuyor. Şu pilavımızı da koyuyoruz tabağımıza. İnşallah tadı güzel olmuştur. İlk defa denedim. Evet, gidiyoruz. Evet, annemin getirdiği lahana sarması, çorbamız, pilavımız, patates salatamız. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Afiyet olsun. Rabbim kabul etsin.
Amin.
Şöyle akşam vakti bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Asaf için yaptığımız alışverişi göstereceğim. Şimdi şu alt takım ve şuradaki turuncu takım ikisi yüz elli liraydı. Şöyle bir e, yer matı aldık. Dokuzlu. Şöyle uyurken giydirmek için tulum aldım. Artık hava ısındığı için e, biraz daha ince şeyler giyiyor. Şöyle üçlü takım aldık. Çorapları çok küçülmüştü. E, bu çoraplardan aldık. Şöyle çok güzel bir çift ayakkabı aldık.
Şöyle bir takım ve bir de şöyle bir takım. Bir de şöyle emeklemesini kolaylaştıracak, yardımcı olacak bir oyuncak. Bunun üstünde tummy time, yani şu yüzüstü egzersizleri oluyor ya arkadaşlar. Üstünde yuvarlanacak, tabii benim eşliğimde, benim gözetimimde olacak.
Bugünkü videonun artık sonuna geldik. Arkadaşlar, bulgur pilavının e, nasıl olduğundan bahsedecektim size. Tabii biz yorum yapamadık. O kadar güzel olmuştu ki arkadaşlar. Sadece ufaktan, yani bunu da açıkça söyleyebilirim. Çok az daha tuzlu olsaydı böyle tam yerinde olacaktı. Patates salatasının tuzu çok iyiydi. Çorbanın tuzu çok iyiydi. Ee, sadece işte pilava biraz daha tuz koysaydım tam tam olacaktı. Yani herhalde oruç tutmadan yapsaydım bu kadar tutturabilirdim. Bu arada pilavla ilgili size ufak bir tavsiye de verebilirim. Küçük küçük kuşbaşı etler de koyarsanız eminim tadı daha güzel olacaktı. Biz babamla pirinçli yapmaya karar vermiştik. Bu arada babam niye yanımızda değildi? Babam bir akrabamız vefat ettiği için Elazığ'a gitmek zorunda kaldı. Mekanı cennet olsun. O yüzden bize eşlik edemedi. Bugünkü videonun artık sonuna geliyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bu sonraki videoda arkadaşlar annemle kardeşim Bolu'dan çok güzel şeyler almışlar. Onları sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi kız kardeşimle dışarı çıkabiliriz. Böyle vlog şeklinde ve annemin tabii ki iftar hazırlığı videoları da inşallah gelecek. Bugün gideceğim ve orada çekim yapacağım artık. Evet, videomu artık burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.